TurizmdeDijitalleşme isimli programıma hoş geldiniz. Ben MuratSalman. iki bin on üç yılından bu yana otellere dijital pazarlama ve iletişim alanında danışmanlık veriyorum. İlk videonun konusu Türk otelcilerinin yeni döneme ne kadar hazır oldukları. Bunun için de Türkiye'den üç ve yurt dışından bir otel olmak üzere toplamda dört otelin internet sitesini ve Facebook hesabını inceledim. Aradığım ise koronaya dair Mart'tan bu yana pazarlama ve iletişim alanında neler yaptıkları. Bildiğiniz üzere turizm sezonuna kısa bir zaman kaldı. Bu sene turizmi yerli turistler kurtaracak gibi gözüküyor. Yerli turistleri hedefleyen otellerin Mart'tan bu yana yaptıkları pazarlama ve iletişim çalışmaları hayati bir öneme sahip olacak. Özellikle Türk insanının tatili çok sevdiğini de göz önünde bulundurduğumuzda otelciler açısından yüzlerin yine de güleceğini düşünüyorum. Detaylara girmeden önce bir kez daha altını çizmek istiyorum ki bir kar topu artık çığa dönüştü ve hem markaların hem de insanların üzerine geliyor. Bu öyle bir çığ ki daha önce böylesine büyük bir şeyle karşılaşmadık. Bu çığdan sağ kurtulmak için tek şart onu anlamak ve gereken önlemleri almak. Aksi takdirde Thomas Cook gibi köklü markaların batmaya devam ettiğini ve binlerce kişinin işsiz kaldığına şahit olacağız. Evet, şimdi gelelim on beş Mart ve yirmi beş Mayıs tarihleri arasında otellerin korona ile ilgili neler yaptıklarına. Öncelikle bu videoda bahsettiğim otelleri seçmekte fazla zorlanmadım. Çünkü hangi otelleri incelemeliyim diye düşündüğümde sinemada en fazla reklamına denk geldiğim otellerin isimleri bir anda aklıma geldi. Bu da bir kez daha gösteriyor ki hatırlanabilir marka olmak her durumda kazandırıyor. İncelediğim otellere gelecek olursak Club Marvy, Barut Otelleri, Max Royal ve Hilton. Club Marvy aslında otelden daha fazlası. Kendine has bir çizgisi, bir yaşam tarzı ve bir ruhu var. Beğenerek takip ettiğim bir marka. Peki bu tarihler arasında neler yaptı? Beklentim koronaya dair oluşturulmuş bir sayfa, ana sayfadan ilgili sayfaya kolay şekilde ulaşabilmek ve Facebook'tan da yapılanların anlatıldığı içeriği hemen görebilmek. Facebook'ta Mart'tan bu yana insanın içini açan paylaşımlar arasında maalesef Covid on dokuza dair bir paylaşıma denk gelmedi. Koronalı günlerde trend olan Instagram canlı yayına da rastlamadım ki hedef kitlesinin bayılacağı yayınlara imza atacağından da emindim. Ardından internet sitelerine gittim. Rezervasyon butonunun yanında Korona Update yazısı gözüme çarptı ve tıkladığımda C E O'nun hoş bir mesajı beni karşıladı. Ardından korona için neler yaptıkları, aldıkları tedbirlerin neler olduğu, özel iptal politikası ve daha fazlası sayfada yer alıyor. Kısacası insanın içini rahatlatan bilgilere internet sitesinin üzerinden erişebiliyorsunuz ki kesinlikle insan üzerinde güveni pekiştirici bir etkisi olduğunu belirtmeliyim. Bununla beraber yapılanları hedef kitlenize ulaştırmak son derece önemli. Ulaştıramadıktan sonra dilediğiniz kadar önlem alın. Bunun pek de bir önemi yok. Dolayısıyla Club Marvy'nin eşsiz deneyimini aynı şekilde dijital dünyada da göstermesini diliyor. Malum yükselen trend kullanıcı deneyimi ve bu konuda da hakkını vereceğini düşünüyorum. Evet, sıra geldi ikinci otelimiz olan Barut Otellerine. Covid ile ilgili yaptıklarını görmek adına öncelikle internet sitesine baktım. Karşıma bilgilendirici bir pop-up geldi ki çok doğru bir tercih. Tıkladım ve Covid ile ilgili sayfaya gittim ama pop-up orada da peşimi bırakmadı. Bu da
Kullanıcı deneyimi açısından geliştirilmesi gereken bir nokta olduğunu gösteriyor.
Barut Otelleri içerik olarak çok genel konuşmuş. İnsanlar olarak her konuda kıyas yapmayı çok severiz ki bu örnekte de kıyaslama yapacak olursak Club Marvy'nin içeriği son derece tatminkar. Dolayısıyla içeriğe bakarak bir seçim yapmam gerekirse kesinlikle Club Marvy'yi seçerdim. Dolayısıyla Barut Otelleri içeriği biraz da detaylandırmaları son derece yerinde olacaktır. Facebook sayfasına geldiğimizde ise direkt bu konuyla ilgili içeriğe erişemiyorsunuz. Biraz daha geri gittiğinizde otel genel müdürlerinin Covid'e dair genel görüşlerini paylaştıkları bir video ile karşılaşıyorsunuz. Liderlikleri göstermeleri ve iletişime geçmeleri açısından son derece yerinde. Ama iki noktada geliştirme yapabilirlerdi. Birincisi video detay içermiyor. İkincisi ise yirmi dört bin takipçisi olan Facebook sayfasında maalesef içerik çok az kişiye erişmiş. Gelişme açı bu noktalara da değindikten sonra korona süresince Instagram canlı yayınları yaparak hedef kitleleriyle iletişimde kalmaları ve bunu yaparken de Facebook'tan da link paylaşarak kullanıcı deneyimini bir üst seviye taşımaları çok yerinde olmuş. Kısacası doğru zamanda doğru içerik paylaşımı yaparak hem takipçileriyle iletişimde ve etkileşimde kaldılar hem de onlarla duygusal bağ kurdular. Dolayısıyla marka değeri için harika bir çalışma diyebilirim. Sıra geldi son otelimiz olan Max Royal'e. Özellikle reklam filminin çekildiği minimal çizgisi ve harika doğası ile Kemer'deki otelin hafızama kazındığını belirtmeliyim ki internet siteleri de aynı tarzda. Peki Max Royal bu konuda ne yaptı? Covid on dokuza dair ne yaptıklarına bakmak için önce internet sitelerine göz attım.
Ama bir şey göremedim. Ardından Facebook sayfalarını inceledim. Fakat orada da bir şey bulamadım. Sezonun başlamasına sayılı günler var ve aldıkları önlemleri hem sayfalarından hem de internet sitelerinden paylaşacaklarını tahmin ediyorum. Sonuç olarak Max Royal Covid on dokuza dair bir iletişim çalışması yürütmediğini söyleyebilirim. Genel olarak otellerimiz konuyla ilgili aksiyonlarını hızlı bir şekilde alıyorlar ama önemli olan alınan aksiyonları tatil severlere ulaştırabilmeleri. Tabii bu noktada tatil severlerin bu bilgilendirme konusuna ne kadar önem verdiklerini de bu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama şurası bir gerçek ki müşteri sadakati tam da bu noktada kendini gösterecek. Markaya sadık olan müşteri belki korona ile ilgili nelerin yapıldığını aramayacak ve bildiği, güvendiği oteli tercih edecektir. Türk otellerin yaptıklarına değindikten sonra sıra geldi Hilton markasının neler yaptığına ve bu süreci nasıl geçirdiğine. Öncelikle Hilton'un internet sitesine girdiğinizde sizi koronaya karşı yaptıkları harika bir sosyal sorumluluk projesi karşılıyor. Bununla beraber koronaya dair özel bir banner hazırlamışlar. Bu banner'a tıkladığınızda korona sayfasına gidiyorsunuz ve zaman içerisinde nelerin yapıldığını bulabiliyorsunuz bu sayfada. Tabii çok önemli ve etkili önlemler de almaları cabası. Facebook sayfasına geldiğimizde ise koronaya karşı yaptıkları sosyal sorumluluk projesi ve ardından aldıkları önlemlere dair içerik hemen sizi karşılıyor. Kısacası tüm iletişim kanallarında koronaya dair yaptıklarını anlatıyorlar ve bu sayede bir mesaj bütünlüğü içinde kalıyor ve takipçilerine de her kanaldan ulaşarak yaptıklarını anlatıyorlar. Özetle Hilton'un bu süreci harika bir şekilde yürüttüğünü söyleyebilirim. Sonuç olarak bu dört otelde de gördüğümüz üzere koronaya dair alınan önlemleri internet sitesi üzerinden ve ardından sosyal medya kanallarından uygun bir şekilde paylaşmak ki asıl önemli olan da burada içerik üretmek. Son olarak korona süresince dört trendin ön plana çıktığını gördük. Bunlardan birincisi internet sitesine Covid on dokuza özel bir sayfa oluşturulması, mekanların koronaya karşı ilaçlanması, genel müdürlerin mesajlarını paylaşmaları ve son olarak da Instagram canlı yayınları. Türk otelcilerinin yeni döneme ne kadar hazır olduklarını incelediğimiz videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.